HDP sözcüsü Ebru Günay haftalık basın toplantısında Emek ve Özgürlük İttifakı'nın iktidara karşı tek alternatif olduğunu söyledi. İran'da yaşanan saldırılara da tepki gösterdi.
Halkların Demokratik Partisi sözcüsü Ebru Günay, Parti Genel Merkezi'nde basın toplantısı düzenledi. Gündemdeki konulara ilişkin açıklamalarda bulundu. Hafta sonu açıklanan Emek ve Özgürlük İttifakı ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin en temel sorunlara yönelik kapsamlı bir program ortaya koyduklarını belirtti.
Bu yol kendisine mecbur olduğumuzu düşünenlere en iyi cevap olduğu gibi aynı zamanda mevcut iktidar karşısında demokrasiden, özgürlüklerden, adaletten yana yegane alternatiftir. Bu adımla ezilenlerin mücadelesini birleştirme arayışlarına yönelik önemli bir psikolojik bariyer aşıldı. Umutlarımız arttı. Alternatifsizlik, güvensizlik kaygıları karşısında iki egemen blok arasında sıkışan halklarımıza geniş bir özgürlük kapısı, demokrasi ve adalet kapısı açmak için yola çıkıyoruz.
Günay'ın gündeminde yer alan konulardan biri de İran'da yaşanan saldırılardı. Sivil yerleşim yerlerinin bombalanmasına tepki gösterdi.
Uluslararası yasaları ve egemenlik hakkını ihlal eden bu saldırılar yurttaşların katledilmesi, sivil yerleşim yerlerinin bombalanmasıyla da sonuçlanmıştır. Bu saldırılar İran devletinin Kürt halkına yönelik düşmanlığının açık göstergesidir.
Saldırıları kınadı. Saldırılara karşı uluslararası kuruluşlara sorumluluk çağrısı yaptı.
Irak hükümeti başta olmak üzere Kürdistan Bölgesel Yönetimi, Birleşmiş Milletler, Arap Birliği gibi uluslararası ve bölgesel kurum ve kuruluşları da bu saldırılar karşısında sorumlu kalmaya da davet ediyoruz.
Erdoğan'ın yurt dışına çıkan gençleri hedef alan sözlerine tepki gösterdi.
Bugün Türkiye'de gençler işsizlik ve geleceksizliğe karşı Edirne'den, Ege'den ölümü göze alarak yurt dışına gidiyorlar. Bu ülkeyi umutsuzluk ve geleceksizlik odağı haline getiren iktidara karşı göç yollarına düşüyorlar.
Gençlerin geçinemedikleri için yurt dışına gitmek zorunda kaldıklarını söyledi.
En iyi üniversitelerde mezun olmalarına rağmen iş bulamadıkları için Erdoğan ailesiyle aynı okullarda aynı dönemlerde okumadıkları ve torpilleri olmadıkları için işsizliğe razı olup AKP'ye biat edip il örgütlerinde yer almadıkları için fikirlerini özgürce ifade edemedikleri için bu ülkeyi terk ediyorlar.